Türkiye'de yapılan mutabakata uymuyor. Yani nedir o? otuz kilometre bir güvenli bölge üzerine müttefikimiz Amerika ile anlaşmıştık. Ama buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri buna uymadı ve kısmen halihazırda Amerikan askerleri burada ve belki de en tehlikelisi işte e, Amerika tarafından yapılan e, müzakerelerde bölgedeki istikrarı bozar diyor. İyi de kardeşim, benim istikrarımı bozuyorsunuz siz. Her gün buradan bir taarruzu Türkiye sekiz yüz elli kilometreden bekleyecek mi? Böyle bir şey kabul edilemez. O halde şöyle bakmak lazım. Bu birincisi sınır güvenliği meselesi Türkiye'nin. Evet. İkinci husus ve Rusya ile Amerika ile yapılan anlaşmaların yerine getirilmemesi. Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'ne göre taraflar bir protokol veya anlaşma yaptıysa bunun gereklerini yerine getirmek zorundadır. Ve eğer bu anlaşma yerine getirilmiyorsa o zaman kadüktür. Yani hukuken geçersizdir. Peki bundan mağdur olan devletin kendini savunma hakkı var mı? Var. Neden? Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin elli birinci maddesine göre Türkiye meşru müdafaa hakkına sahiptir. Şöyle ki bir defa sözleşmeye göre devletler sınırları birlikte korumak zorundadırlar. Mesela Irak'ta devlet koruyamıyor. P K K buraya giriyor ve Türkiye hem Erbil hükümetiyle hem de e, Bağdat yönetimiyle mutabakat yapmak suretiyle burada askeri operasyon yapıyor ve hava kuvvetlerini de kullanıyor. Peki Suriye'ye gelince iki bin on birden bu yana Fait accompli dediğimiz oldu bitti de Türkiye karşı karşıya. Nedir bu? Suriye topraklarının yüzde kırk iki kırk üçü P K K P Y D tarafından işgal edilmiş durumda. Ve bu sınırlardan bize taarruz yapıldığı gibi Amerika'nın devlet başkanının Biden'ın söz verdiği halde Münbiç'i boşaltmaması ve burada Tel Rıfat bölgesinde P K K'nın bulunması, Münbiç'te Tel Rifat'ı Elbap'tan birleştirmek suretiyle sürekli bize taarruzda bulunuyorlar. Bütün bu sınır hattı boyunda ki Fransızlar müttefikimiz olduğu halde Lafarge firması burada yeraltı sığınaklarını yapmaktan dolayı kendi iç hukukunda yargılanıyor. Neden? Teröre destek vermekten. Bir defa bir Fırat Nehri var. Nehrin doğusunda yerleşmiş bir P K K var ve onunla beraber Amerikan askeri nöbet tutuyor. Çok acı bir şey bu. İstediğiniz kadar siz anlatın. Bu P K K terör örgütü değildir diye. Peki ne yapıyor? Barajları ve elektrikleri kontrol etmek gibi ama Suriye topraklarının zenginliği olan hayvancılık ve tarımı bunlar kontrol ediyor ve batıya vermiyor bunları. Kendi Suriye halkını aç bırakıyor. Başka? Rumeyna Petrol'ü burada kontrol ediyor. Cebine para indiriyor. Ama en önemlisi buradaki uyuşturucu tarlalarından büyük gelir elde ediyor. Bunu da hem e, Avrupa milletini zehirliyor, gençlerini, hem de dünyayı. Burada baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok önemli bir mesajı var biliyorsunuz. Diyor ki Amerika'nın yanlışını kabul edemeyiz diyor. Y P G Ve Y P G terör örgütüdür, P K K ile aynıdır. Suriye'de her türlü maddi silah, mühimmat desteği verilmiştir. Her türlü yönetime söyledik. Dinlemediler, süreç devam ediyor. Çok açık ve net. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekatı, yani burada söylediğim gibi Suriye kuzeyinde devam edeceğiz. Bize düşman olan odaklar, örgütler arkasında kim olursa olsun aynı kararlılıkta yolumuza devam edeceğiz. Teröristleri göz açtırma lüksümüz yok. Bize dost görünen ülkelere buradan NATO'da biliyorsunuz müttefik olmak isteyen hem e, Finlandiya hem İsveç'e de yanlış yapıyorsunuz, adımlarınızı doğru at.
Doğru.
Şimdi biz de endişeliyiz. Ya, aksi tarafa bak yani. Şimdi biz gitsek, ben buradan Amerikalılara söylüyorum. Amerika'da okumuş bir asker olarak. Pentagon'a desek ki biz sizi çok severiz. Aslan müttefiklerimiz tamam. Fakat Meksikalı teröristlere silah versek ki o sınırlarda görev yaptım ben.
Hı hı.
Meksikalılar Amerikan vatandaşlarını öldürse. Yine Kanada'da Quebec milliyetçileri var. Bunlar ayrı devlet kurmak istiyor.
Hı hı.
Ya biz Kanada'dan hoşlanmıyoruz, Amerikalılardan da onlara silah versek. Bu Quebec teröristleri gidip Amerikalıları öldürse acaba Amerikalılar endişeli olur mu? Biz yine de başsağlığı diliyoruz. Amerika'da bu aşırı silahlanmadan dolayı insanları ölüyor. Bir şey daha var, unutmasın Amerikalılar. Başlarına on bir Eylül belası geldiğinde NATO devleti içerisinde ilk desteği veren Türkiye olmuştur ve NATO'nun beşinci maddesi için terörle mücadelede savaşta Türkiye müttefiki Amerika'nın yanında olmuştur. Somali'de yanında olmuştur terörle mücadelede. Bosna'da, Libya'da ama en önemlisi Afganistan'da. Ve Afganistan'dan geri çekilirken Amerikan askerlerini Türk ordusu korudu. Şimdi ben bunu böyle söylüyorum da NATO Genel Sekreteri ne diyor diye bakalım. P K K Avrupa Birliği'nin terör örgütü listesindedir. İsveç ve Finlandiya fark etmez. Yani onlarda da bakın dün İsveç'te P K K gösteri yaptı.
Evet.
Peki DAEŞ'le mücadelede Irak misyonuna Türkiye'nin büyük yardımı mevcut. Belki de ben hatırladığım kadar yirmi kere söyledi. Hem e, e, şeye e, Obama yönetimine hem Trump'a gel burada varsa DAEŞ beraber tapeleyelim. Yok. Peki sadece haritaya baktığınızda önemli bir müttefik olduğunu anlarsınız Türkiye'nin.
Evet.
Hiçbirinde Türkiye kadar terörden acı çekmemiştir hiçbir NATO üyesi ve önemli müttefik endişeleri çözülmelidir diyor. Kürtler ayrıdır diyor, P K K ayrıdır diyor. Bunu NATO Genel Sekreteri diyor. Ama NATO'yu kuran Amerika bunu görmezden geliyor. Bir başka husus daha var. Sayın James Jeffrey diyor ki Joe Biden ne istediğini bilmiyor. Evet, Suriye'de ne istediğini bilmiyor. Ve Türkiye NATO'nun ikinci büyük ordusudur. Çok iyi savaşıyor. Olağanüstü diplomatik bir oyuncu. Ukrayna Savaşı'nda olağanüstü rol üstlenmiştir.
Hı hı.
Savaşın gidişatında muazzam bir etkiye sahip. Bunu Amerikan Büyükelçisi söyledi. Daha üç dört sene önce James Jeffrey Amerikan Ankara Büyükelçisiydi. Ne diyor? Türkiye'nin yeri doldurulamaz. Sen tutuyorsun P K K'lara sıkışıyorsun burada. Az önce söylediğim gibi Irak'ın e, kuzeyindeki bölgelerde Türk ordusu hava kuvvetleriyle operasyon yapıyor.
Ancak bu bölgede Amerikan Hava Kuvvetleri var, uçak savarları var ve Amerikan askerleri var. Türk Hava Kuvvetleri'nin uçakları buraya operasyon yapamıyor. Artı bölgenin bizim Barış Pınarı'yla aldığımız güvenli bölgeler Tel Abyad dahil.
Tel Abyad. Hı hı.
Burada e, yeraltı sığınaklarına bizden sığın geçişte askerlerimizi öldürüyorlar.
Doğru.
Daha geçtiğimiz hafta vatan evlatlarını toprağa verdik.
Doğru.
E bunların anası babası sormayacak mı bize neden sınırı koruyamıyorsun? Bir husus daha var. Türkiye bunu yapmak zorunda. Neden? Burada oynanan tarihi bir oyun var. Sevir'de kurulamayan de facto P K K devletini burada kurmak istiyorlar yüz sene sonra. Ve bunu ne dedi Cumhurbaşkanı? Bunu kurdurmayacağız dedi. Ve formülü de söyledi. Ben bir daha söylüyorum unutan koca kafalara. Bir gece ansızın gelebiliriz dedi. Bu ne zaman gece olur? Değil. Ha şu anda Amerika'dan gelen cevapta biz istişare ediyoruz diyor. Ha şimdi bunları yaptık mı biz? Zeytin Dalı Harekatı'nı Fırat Kalkanı'nda yaptık. Burada bir mikrop kaldı.
Tel Rıfat.
Buradaki he, buranın bir kere temizlenmesi gerekiyor. Neden? Bu geçişte İdlib'deki sivillere zarar veriyorlar. Artı Tel Rifat'ta Elbap bölgesinde Münbiç'i kontrol ediyorlar. Bir de burada en önemlisi bu M dört karayolunu kontrol etmesi P K K'ya lojistik desteği sağlıyor.
Hı hı. Doğru.
Bir başka şey ona paralel olan demiryolu da var. Demek ki P K K yoluyla fiilen bir terör devleti kurulmak isteniyor. Türkiye önce bu ejderhanın kafasını burada kesti. Geldi burada Barış Pınarı'yla boynunu kesti. Şimdi kalan kılçıklarını hepsini toparlayacağız. Ha buradan Amerikan askerleri çıkacağım dedi. En önemlisi de burada bu. Devlet sözünde durmadılar ve Münbiç'i Ruslara bıraktılar. Şimdi değişen bir ortam var. Sayın Lavrov'un dediği gibi biz çekiliyoruz diyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri burada ayrı bir devlet kurup Suriye'yi parçalamak istiyor.
Evet.
Şimdi buradan Esad'a da ben soruyorum. Esad diyor ki bu harekat hukuka aykırıdır. İyi gel kardeşim sen koru burayı. Yok. Benim sınırıma gelmesin. Yok. Değişen bir şey var. O da şu. Rus askerleri bu bölgede halihazırda var ama azaldı.
Evet.
Bir şey daha var. Burada çekilen Rus askerlerine kim geliyor şimdi? İran milisleri Haşdi Şabiler geliyor. Ya İran senin Allah'ın acemi ne işin var lan burada? Sana burada yer yeter mi Türk ordusu burayı? Ha, o zaman laftan anlamayan hakkı kötektir. Demek ki Mehmetçik burada emir bekliyor. Sayın Cumhurbaşkanı e, söyledi. Bir defa şunu Türk milleti bilsin. Burada Türk Hava Kuvvetleri'nin AVAX ve istihbarat uçakları ve SİHA'larımız yedi yirmi dört görev yapıyor bir. İkincisi buradaki milli istihbarat elemanlarımız yerelde Nerelerinin hassas hedefler olduğunu biliyorlar. Çünkü <clears throat> P K K'nın burada kullandığı çok ciddi bir propaganda var. O da siviller öldürülüyor meselesi ve savaş suçu işleniyor, soykırım yapılıyor.
Evet.
Sivilleri kalkan olarak kullanıyor. İşte bütün önüne geçmek için Türk Silahlı Kuvvetleri çok detaylı, çok akıllı hareket etmesi lazım. Buna da askeri stratejide discriminating targeting diyoruz. Yani sadece askeri hedeflerin vurulduğu ve Türk ordusunun asil bir ordu olarak asla sivillere silah çekmedi ki bunun çok propagandasını yaptılar. Kendisi P K K'nın vurduğu çıktı ortaya. Bu planlar hazırdır. Gerek zamanı geldiğinde bir şekilde operasyon başlayacak. Ancak burada dediğin gibi Tel Abyad'da Cerablus'un birleştirilmesi Münbiç bizim için çok önemli.
Evet.
Ayn Arap neden bu kadar önemli diye baktığımızda şimdi şöyle bir propaganda daha var. Diyorlar ki ben öğrencilerimi Birleşmiş Milletler'e, Strasbourg'da Uluslararası Adalet Divanı Mahkemesi'ne, diğer mahkemelere götürdüğümde P K K orada şey dağıtıyor.
Tabii.
Broşür. Diyor ki soykırım yapılıyor. Kürtleri öldürüyor. Halbuki aynen Arap bölgesinden kaçan iki yüz elli bin Kürt'ü kim kurtardı? Türk ordusu kurtardı.
Türkler kurtardı.
Öyle mi? Ha şimdi Irak'ta bir milyon, bu tarafta gelen ülkemizdeki dört milyondan bir milyonu Suriye'nin Kürt. Demek ki biz Kürt'le kardeşiz. Yüzyıllar boyu beraber okuduk. NATO Genel Sekreterinin dediği gibi P K K ayrıdır. Kürt milleti ayrıdır. Bizim vazgeçilmez Turan kavminden gelmektir. Şimdi bütün bunları görünce demek ki bu bölgenin de stratejik olarak hedef olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat avantaj bizde. Neden? Silahlı kuvvetlerimizin yapılanması burada, kara, hava ve en önemlisi buradaki sınır güvenliği çok önemli. Bir şey daha var. Buradan herkese de seslenmek istiyorum. Bu operasyonun bir diğer özelliği insani maksatlı olması. Neden? Ülkemizde topraklarına dönmek isteyen Suriyelileri geri döndüreceğiz. Yani nasıl bugün Tel Abyad bölgesine, Cerablus'ta e, en son verilen Dış, e, İçişleri Bakanlığı'nda beş yüz elli bin insan ya, burada ikamet ediyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bir milyon insan daha burada ikamet edecek. O zaman burada güvenli bölgelerin oluşturulması gerekiyor.
Oluşturmak zorundasınız.
Demek ki bir, devletler hukuku açısından bu harekat asla bir nedir? İşgal harekatı değildir. İki, iskan harekatıdır.
Değil, meşru.
Barış harekatıdır. Ha şu var. Yarın bir gün Suriye'de iç savaş biter. Bu adam da bize bütün burada kaç tane tapumuz topumuz var çekeriz. Bizim Suriye sınırında ne işimiz var? Neden? Türkiye'nin ne Irak'ın ne Suriye'nin toprak bütünlüğünde gözü var. Bizim toprağımız bize yeter. Kahraman Türk ordusuna, onların kahraman askerlerine, komutanlarına gazaları mübarek olsun. Türk milletin duaları onlarıdır. Allah onları muzaffer etsin. Annelerine, babalarına sabır diliyorum.